Geminin depo bölümündeyiz. Yani yüklerin taşındığı bölümdeyiz. Ancak burası mültecilerin çoğunlukla alan battaniyeler, arkada yiyecekler var. Biz çok fazla gezdik aslında. Bunların detaylı görüntülerini çektik. Kameraman arkadaşım Erdal'la birlikte. Çok içler acısı bir manzara var burada insanlık açısından. Bu insanların günlerce hangi koşullarda seyahat ettiklerini ve nasıl bir dram yaşadıklarını çok detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bu geminin yine bu deponun daha doğrusu arka tarafında şu anda görüntülere yansımıyor ancak dediğim gibi bu detayları sizlerle paylaşacağız ama oldukça büyük bir alan, arka tarafında da tuvaletler var. Evet, yanlış duymadınız. Derme çatma bir şekilde 235 kişinin kullanımı için sağlıksız bir şekilde yapılmış tuvalet bölümü de var. Dediğim gibi pet şişeler var, yiyecekler var, bideler var. Böyle biraz yanaşayım, kıyafetler var. Biraz ileride çocuk kıyafetleri var. Burada bakın göstereyim sizlere. Pideler var. Lavaş dediğimiz türden peynir kutuları var. Yine biraz ileride, az ileride orada hurma paketi var. Olabildiğince biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Tüm detayları bu geminin içinden, her bölümden Kanal Sim izleyicilere görüntüler çekip paylaşacağız ve bu insanlık dramıyla ilgili gerekli bütün detayları sizlerle paylaşacağız. Daha geniş hem de ilerleyen saatlerde yine Kanal Sim'de izleyiciyle buluşacak.